Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Perşembe günkü Antalya yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Tek bir altılı ganyan bizleri bekliyor. Bununla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşarak Perşembe günün kapanışını Antalya programıyla beraber başarılı bir şekilde yapmaya çalışacağız. İzmir'le ilgili yorumlarım sitemizde zaten yayınlanmıştı. Antalya ile ilgili yorumlarım ise BiTalih sponsorluğunda hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu anlamda elini taşın altına koyup desteklerini esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ederim ki bu destekler belki maddi kazanç anlamında bir kazanç sağlamıyor ama manevi olarak gerçekten de insanın moralini yükselten, insanı doğru yolda onu gösteren bir durum olduğunu söylemek isterim. O yüzden de beğeni ve yorumlarınızı esirgememenizi buradan bir kere daha iletmek isterim. Bunlar haricinde Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Güncellemeler olursa buralardan paylaşıyoruz ki dün mesela İzmir'le ilgili bir tarihte ses odasına katılmıştık ve yorumlarımı paylaşmıştım. İsteyenler Twitter hesabımıza girip İzmir yorumlarımızı da dinleyebilirler. Başka söyleyecek neyim var diye bakıyorum. Bakmıyorum, daha doğrusu düşünmeye çalışıyorum. Yeni başlattığımız bir YouTube'da Shorts videoları var. 2 tane paylaştık. Çok güzel sizlerden talep gördü. Çok ciddi yorum vardı. O videolarımız devam edecek. Büyük ihtimalle Cuma veya Cumartesi günü bol bol Shorts videolarımız gelecek. O yüzden Gifko Analiz adresini takip etmeyi unutmayın. Son olarak da bu yayınımız BiTalih sponsorluğunda yapılıyor. BiTalih sitesini ziyaret edip burada da kampanyalardan yararlanabilir. Bunları değerlendirebilirsiniz diyor. Antalya yorumlarına başlıyorum. Yedili plasana bakacak olursak zor bir koşu bizleri bekliyor. Birbirine çok yakın performans sergileyen isimler bir arada. O yüzden bir tık kalabalık geçilse yanlış olmayacak yarış. Ben önceliği 2 numaralı Kara Korsan'a vereceğim. Genel olarak Antalya pistini seven, buna benzer gruplarda her zaman söz sahibi olan bir at. Bugün süratle gitmesi muhtemel yarışta sonlardaki atakları 2 numaralı Kara Korsan'a birincilik getirebilir. Favorim. Rakipleri ise 7 numaralı Las Fatih ve 5 numaralı Canım Babam olacaktır. Altılı Ganyan'a gelecek olursak iki tane at ön planda değerlendirilmeli. Bunlardan biri 3 numaralı Belli Koso. Özellikle bir koşu önce kazanırken çok süratli rakibi vardı ve ona rağmen bitirdi ve sonucu beraberinde getirdi. Son yarışında iyi bir grupta koştu. Yine elde ettiği netice bence kötü değildi. Bugün oldukça uygun bir gruba geliyor. Öne gidebilecek bir iki isim var. Cem İso gibi, Ceyhan Serdarı gibi. Eğer bunlar çok ısrarcı olmayıp 2-3 gitmeyi kabullenebilirseler ben 3 numaralı Bellicoso'nun startla beraber liderliği alıp sonuna kadar korumasını ve koşuyu kazanmasını bekliyorum. Net favorim. Önemli rakibi ise 9 numaralı Aşram. Yani bu at bir koşu önce kazanırken büyük bir sürprize imza attı. Son koşusunda ise iyi bir grupta start alıp elde ettiği üçüncülük başarılı bir üçüncülüktü. Bugün oldukça uygun bir kilosu var ve eğer Bellicoso beklediğimiz yarışı yapmazsa o zaman 9 numaralı Aşram sonlarda adını duyurur. Yapacağı sprintle beraber koşuyu lehine çevirir. 3 ve 9 cebe koyduk. Bence bu iki at olmazsa olmaz. Dileyenler bu iki atı yazıp ilk ayak kısa da geçebilirler. Ama benim burada cazip bir atım var. Yarın gelirse çok güzel dönüşler de alırım. İnanıyorum buna. O isim 11 numaralı Icardi. İki yarıştır takibimde olan bir at. Hem 6. hem de 5. kötü değil. Sonlara fotoyu diri geçen, sert ataklarla gelen ama genelde geç kalan bir Icardi var. Bugün kilosu çok uygun. Baktığımızda mesafe uzadı. Eğer 3 ve 9 dışında bir at arıyorsanız, bu isim de cazip olmasını istiyorsanız 11 numaralı Icardi aklınızda bulunsun. En az bir 20 lira ganyan çıkar. Kazanırsa bir anda altılı ganyana çok cazip başlangıç yaptırabilir. Altını çizmek isterim. Daha sonrasında ise 4 numaralı Ateş Prens. Ara sonrası gördüğü yarışında fotoyu diri geç atlardan biriydi. 4. at konumunda değerlendirebiliriz. Daha sonra 5 numaralı Flint ve 1 numaralı Nal Döken Rüzgarı da yazabileceğimiz adaylar. 3-9 önce, 11 sürprizim, 4-5-1 daha sonra. Dördüncü koşuya gelecek olursak burada da plase konumda çıkmasını beklediğim 6 numaralı Kahreyn Aslanı ile başlayacağım. İlk yarışta beklenti olan konuşulan bir isimdi. Aslında bir yerlere kadar iyi geldi ama devamını getiremedi. O gün izlediğim kadarıyla biraz daha sentik performansı farklı olabilecek bir at ki en son sentikte yaptığı uzun çalışması da çok çok dikkat çekici. Bence bugün sentik pistte bambaşka bir at görebiliriz. Bambaşka bir performansa imza atabilir. 6 numaralı Kahreyn Aslanı benim buradaki plase favorim. İlk rakip 2 numaralı Gortan. Bu atın da sentik pist performansı bence kuma göre daha etkili ve bugün bunu kanıtlayabilir. Daha sonra 3 numaralı Zaganos eğer aradan etkilenmezse bu grupta mutlaka bir yerlere gelir. 4 numaralı Bay Sargın, 5 numaralı Black Breeze, 7 numaralı King of Munzur, 11 numaralı Wisteria el değiştirmiş bir at, son hazırlıkları fena değil. O yüzden kalabalık gelecekler dikkat edebilirler. Ve 10 numaralı Queen Şeyma deyip 6, 2, 3, 4, 5, 7, 11, 10'la geçiyorum.
Beşinci koşuya gelecek olursak burada bir tek adayım var. Dileyenler değerlendirebilirler. Bu isim 8 numaralı Battle for Glory. Evet, arası olduğunu farkındayım ama yaptığı hazırlıklar çok çok yeterli ve özellikle son idman görüntüsü de dikkat çekici. Üstelik bugün geldiği grupta çok böyle aman aman isimlerden oluşmuyor. Büyük ihtimal öne çıkabilecek 2-3 ismi yakın takibi alıp düzlükteki ataklarla beraber 8 numaralı Battle for Glory'nin kazandığını görme ihtimalimiz çok yüksek. İkinci tek arayanlar bu ismi değerlendirme altına alabilirler. Rakip yazacaklara 5 numaralı Sedat, öne gidebilecek çok fazla at var. Süratli bir yarış olacak ve bu anlamda sonlardaki ataklarla beraber 5 numaralı Sedat koşuyu lehine çevirebilir. Son olarak da 1 numaralı Nos Vemos diyeceğim. Evet, Ekürüs de iyi bir at ama ben Nos Vemos'u ayrı bir yer tutuyorum ve daha başarılı buluyorum. O yüzden de ekürlerden birisini değerlendireceksek Nos Vemos o isim olmalı. 8-5-1 sıralamam. 6. koşu diğer maiden yarışa gelecek olursak 4 numaralı Güçlü Efe ile başlayacağım. Bu at belki son kaba kum yarışı çok beklentiyi karşılayamadı ama bir koşu önce sentetik pistte fotoyu çok diri geçen, ciddi fark kapatıp üçüncülük elde eden bir Güçlü Efe vardı. Bugün tekrardan sentetik piste kavuşmuş durumda ve ben yapacağı ataklarla birlikte koşuyu lehine çevireceğini, uygun da bir maiden grubu bulmuşken maiden'a da veda edeceğini düşünüyorum. Favorim 4 numaralı Güçlü Efe. İlk rakip 1 numaralı Ar geçti. Yani bu atın hazırlıklarına baktığımızda verdiği ara herhangi bir dezavantajlı bir duruma sebebiyet vermeyecektir. O yüzden 1 numaralı Ar geçti de şablonlarımızın olmazsa olmazlarından. Daha sonra 10 numaralı Uranya ve 6 numaralı Money Man yazarak burayı 4-1-16 ile geçiyorum. 7. koşuya gelecek olursak süslü süslü cümleler kurmaya gerek olmayan, sonucun bir nevi belli olduğu bir koşu bizleri bekliyor. Evet, bu aralar bir tık sık koşuyor. Bu üzücü bir durum ama koştuğu grupta ortada. O yüzden 1 numaralı katıl zamanı çok büyük aksilik olmazsa, çok büyük bir sıkıntı yaşamazsa bu koşuyu kazanacaktır. Banko olarak değerlendirebiliriz. Günün kapanış ayağına geldiğimizde önceliği 12 numaralı Rabatto'ya verelim. Çünkü bu atın genel performansı bu grubun üzerinde ve bugün geldi gruba baktığımızda satış bir yarış. O yüzden Rabatto'nun genel performansı çok istikrarlı olması da birazını bile sahaya yansıtabilirse bugün kazanan 12 numaralı Rabatto görme ihtimalimiz çok yüksek favorim. Ama öncelikli bir rakibi var. O da 15 numaralı Derko. Yani bu at son iki yarışı kötü koşuyor gibi görünebilir ama özellikle son altıncılığında üzerine gidilmeyen birkaç yol problemiyle beraber kendi halinde altıncılık elde eden bir Derko var. Bugün eğer kalabalık gruptan olumsuz yönde etkilenmezse ismini mutlaka duyarız. Tatlı sürpriz arayanlar 15 numaralı Derko'ya dikkat etsinler. Daha sonra 1 numaralı Bülent. Buna benzer gruplarda her zaman bir yerlere gelen bir at.
3 numaralı King Ova ve 5 numaralı Kinesis yazıp 12, 15, 1, 3, 5 sıralamasıyla sonaya geçerek bugünkü Antalya yorumlarını tamamlıyorum. Söyleyeceklerim ve aktaracaklarım bu şekilde. Umarım sonuçlar istediğimiz gibi olur. Beraber de güzel bir netice alırız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.